Tamam, bugün bize ne tanıtacaksın?
Size bugün Xenon Smart akıllı mama kabı Smart Pet Feeder'ı tanıtacağım. Fişi uygulamayı yaptığımızdan sonra takacağız. Şunu biraz çıkarmak zor. Şöyle şuradan alalım.
Ne yapıyorsun şimdi bununla?
Şöyle bir şey çıkıyor, kullanma kılavuzu. Ondan sonra uygulama için falan bakacağız. İlk önce şöyle bir haznemiz çıkıyor. Şöyle şunu açıyoruz. İçinden şöyle her açtığınızda böyle bir şekilde buradan mama kabı çıkıyor.
Mama kabı.
Şöyle de plastik mama kabı, metalik mama kabı. Şurada da şöyle mamaları dökmek için döndürme haznesi var. Bütün mamalar gitsin diye. Bunu sonra. Şuraya da çıkarıp şu makineyi tanıyalım bir bakalım. Şöyle üstünü kapatalım. Şimdi arkadaşlar aslında böyle kilitli oluyor. Burada kilit çıkıyor. Şunu şöyle, şurası açık bir şekilde gözükecek. Açık resmi gözükecek. Onu kapalı sanmayın, kapalıya gittiği için. Sonra şu şöyle çıkacak. Şu hazne. Şöyle. Şurada bir tane mamalara yaklaşması için yer var. Şuradan da mamaları dönmesi için yer var. Burada da bakın aşağı iniyor. Mamalar.
Ne kadar sürede bir döküyor bu?
Onun süresini ben bilmiyorum ama mamanın gramını uygulamadan ayarlayabiliyorsun.
Bilmiyor musun?
Mamanın ne kadar dökeceğini, gramını. Kameradan da bakabiliyorsun. Uygulamada direkt girdiğinde kamera geliyor.
Hadi bir koyalım bakalım onu. Ben de merak ettim.
Kamera koyulmuyor. Bekle, bekle.
Ben de merak ettim. Hadi bir mama koyalım.
Şimdi şurada kameramız var. Kamera buradan mamayı görecek. Hem mama hem kediyi görecek. Hem böyle hem mama hem kediyi görecek böyle. Böyle de sadece kediyi görecek mama yerken.
Mamaları dökülürken de şöyle izleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Normalde böyle.
Hadi dök bakalım, mama dök. Nasıl olacak ben anlamadım.
Şimdi bir deneyelim. Mamamızı dökelim. Buraya gelecek mi? Ay durun. İlk önce uygulamayı tanımamız lazım bir. Öyle. Şimdi şu şurada beklesin.
Tamam, bırak onu oraya. Gel. Tekrardan sarmana gerek yok.
Şimdi biraz uygulamamızı tanıyalım. Kutu içeriğinde bir akıllı mama kabı, bir güç kaynağı, bir USB Type-C kablo, yani bizim taktığımız şu kablo, paslanmaz çelik kase, plastik kase, kase tutucu, deskant poşet.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bak Berlin ne olduğunu anladı herhalde, hemen kokluyor. Berlin.
Şuradan da başka bir uygulamadan kamerayı şöyle, başka bir uygulamadan teknik özellikler bölümünden başka bir uygulamadan kamerayı yükleyebilirsiniz. Şimdi şurada üst kapak açma butonu, mama haznesi, kilit butonları, mama çıkış yuvası, paslanmaz çelik kase, plastik kase, ayar butonu, mikrofon, ışık sensörü, durum göstergesi, kamera.
Mikrofonu ne yapacağız?
İşte kedi oradan konuşunca biz duyacağız, biz konuşunca kedi duyacak.
Kedi nasıl konuşacak ya?
Miyav diye sesi gelecek. <laughs> Uygulamadan miyav diye sesi gelecek.
Tamam, pekala.
Durum göstergesi, yani ne göstereyim? Şu bizim durum göstergemiz. Şu kameranın üstündeki minik yer.
Tamam, bir bence takalım bunu, yani canlı olarak bir görelim ne olacağını.
Mavi ışık sabit, cihaz açılıyor. Bu cihazı bir şarja takalım. Bakalım ne olacak. Öyle. Şimdi geldik. Şuradan şunu çıkartalım. Şöyle bir şekilde arkasını çeviriyoruz. Şurada pil de var. Bu da var. Elektrikler kesildiğinde pil tarafından çalışılıyor. Pil tarafından çalışıldığında mikrofon veya kamera çalışmıyor. Şöyle takalım. Kedimiz de geldi. Mamanı ye git.
<laughs> Orada mama var zannediyor şu anda orada.
Normal mamanı yesen.
Merak ediyor.
Şimdi şunu da alalım.
Ay, telefon elimden düştü. Tamam, tak sen. Bak şurada.
Takma yeri nerede?
Üçlü priz orada.
Heh.
Düşürdün. Diğerlerini kaldır bence. Şu kabloları şuradan kaldırır mısın?
Sonra bakın mavi ışık sabit açılıyor demek.
Düşürdüğün kabloları. Tamam. Şu düşürdüğün kabloları bir kaldır.
Gördünüz mü? Şimdi şöyle şunu taktım. Ben bunu ucunu şöyle alıyorum. Ucunu da taktım. Şimdi arkadaşlar bakın mavi ışık yanıyor. Nerede? Hem bakın durum göstergesi. Kılavuzu alayım. Mavi ışık sabit, cihaz açılıyor. Kırmızı ışık yanıp sönüyor. Cihaz eşleşme modunda. Kırmızı ışık sabit, Wi-Fi bilgileri ayarlanmış, bağlantı bekleniyor. Yeşil ışık yanıp sönüyor. Cihaz Wi-Fi ağına bağlanmaya çalışıyor. Yeşil ışık sabit, ağ bağlı, cihaz normal çalışıyor. Mavi ışık yanıp sönüyor. Mama çıkış yuvası tıkanmış. Evcil hayvanınız kasedeki mamayı tüketmiyor.
Şey mi yapacağız?
Ne?
Bunu Wi-Fi'ye mi bağlayacağız? Telefonumuza bir uygulama mı indireceğiz?
Evet.
Tamam. Ne indiririz? Bilmem ben orayı.
Şimdi montajları falan geçelim. Mobil uygulamaya gelelim. Mobil uygulamayı normalde kutudan yapmamız gerekiyor.
Bu kullanım kılavuzu. Tamam. Ne yapalım şu anda? Şimdi dur bir dakika.
Şimdi şunu okutma. Merhaba. Şöyle arkadaşlar.
Buradan mı? Nasıl yapacağız? Hı.
Heh. Gidiyoruz. Bak burası bir demiştim. Şuradan yapıyoruz demiştim. Şuradan yapılıyor. Şimdi durduruyoruz. Uygulama yükleyince geri. Ha, tamam arkadaşlar.
Berlin başladı bile.
Berlin şu an başka bir şey yiyor ama. Kendi normal mamasından yiyor arkadaşlar. O yüzden bizim verdiğimiz mamadan kesinlikle yemeyecek. Şimdi özür dilerim.
<laughs> Doyurma karnını Berlin.
Göster. Şimdi arkadaşlar ben bunu şuraya koyabiliyor muyum? Bir deneyeceğim. Ah, hayır, koyamıyorum.
Şey koysana, kendi kabına koy. Kendi kabına dök mamayı. Zaten dökülmeyecek mi oradan?
Şöyle şuradan yesin.
<laughs> Alışsın şimdiden oradan yemeye.
Şuradan.
Dur bakalım. Dur bakalım yükleme oldu mu?
Yemiyor.
Olmamış. Bunu biraz durdurayım. Nereden durdur? Yüklendi mi? Açtım. Kabul et diyorum. Kaydol diyorum. E-postamı giriyorum. Bir dakika.
Benimkini gir. Şimdi arkadaşlar biz doğrulama koduna giriyoruz.
Dur bir dakika.
Şimdi biz parolayı ayarladık.
Uygulamaya gidiyorum. Doğru mu?
Doğru. İzin verdi. Cihaz ekle.
Cihaz ekledim. Tamam. Ne yapacağım?
Şimdi arkadaşlar kamerayı göster.
Bir dakika. Şu bir bulsana ilk kamerayı.
Buraya basılı tut.
Ne yapacağım?
Buraya basılı tutman lazım. Oradan bağlan. 5 saniye basılı tut. Arkadaşlar buraya 5 saniye basılı tutuyorum. Siz şimdi uygulamaya gitmemiz lazım. Buraya 5 saniye basılı tutarken biz uygulamada olacağız. O yüzden siz de öyle yapın.
Cihazı mı bulacak şimdi? Basılı mı tuttum?
1, 2, 3, 4, 5.
Mavi ışığın yanıp sönmesi gerekmiyor muydu?
1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi açıldı herhalde. Bir ses geldi. Tekrar mı tarıyorsun?
Şimdi yükle. Hayır.
Sakin ol. Şey nerede? Kitapçığı getirip bakayım.
Bekle. Şu taramaya bas. Uygulamayı kullanırken. Şimdi arkadaşlar biz kolaylaşsın diye öyle yapıyoruz.
Neyi tarayacağım şu anda anlamadım.
Bekle.
Okut. Bekle.
Ne yok?
Okut.
Bunu niye okutuyorum? Başa döneceğim bunu okutursam. Neden başa döndüm ki şu anda onu anlamadım.
Şu an başa dönmeden yükleniyor. Gördün mü?
Wi-Fi parolası istiyor. Dur bilmiyorum, bekle.
Biz şimdi bağlantının şifresine girdik. Onayladık. Şimdi yükleniyor.
Oradan bir ses geldi. Bir şunu görebilir miyim?
İşte yüklendiği için öyle. Öyle ses verdi.
Şunu bir görebilir miyim? Ne? Yeşil oldu. Yeşil ne demek?
İşte yeşil bağlanıyor demekti.
Değil mi? Bir kitapçıya versene bakayım.
Durum göstergesinde. Durum göstergesi.
Yükleniyor mu şu anda?
Bekle. Burada.
Dur bakayım. Yeşil ışık sabit.
Yeşil ışık.
A bağlı. Cihaz normal çalışıyor. Sabit mi yeşil ışık? Evet.
Şu an yükleniyor. Yüklendi.
Tamam. Tamamlandı. Dur.
Test et.
Neyi test ediyoruz şu anda?
Bak şu an gösteriyor bunu. Dur bekle. Şuradan gece modun kapat. Bak gösteriyor.
Tamam. Okey.
Mamayı falan her şeyi.
Ses.
Şimdi bak.
Bir dakika ses.
Merhaba.
Ses.
Merhaba.
Tamam, ses de geliyor. <laughs> Güzel.
Şimdi bekle. Senin sesin duyacak. Bak konuşmak için basılı tut.
Devam etti.
Konuş.
Sesim geliyor mu? Berlin. Korkarım. <laughs> Şimdi bu bitti mi? Kurulum bitti mi? Test.
Şimdi bekle. Burada beslemeye giriyorsun. Bakın. Şimdi
Kaç gram yapacağız?
kaç gram yapacağız? Tamamen bunu doldurmak istiyoruz.
Tamam. 21.17'de bir porsiyon mu diyeceğiz?
Hayır, iptal.
Program değil. Şimdi besleyeceğiz biz. Program yapmayacağız.
Program da yapalım. Niye yapmıyoruz?
Tamam. Programın her seçtiğimiz günde oradan dökecek mamayı.
Evet. Tamam. Her yani 21.18'de bir porsiyon döksün.
Her gün
Tamam.
her gün bir porsiyon beslesin.
Bir porsiyon çok değil mi ya? Neyse bir deneyelim. Tamam. Peki tamam. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Şu an mı besleyeceğiz?
Ne kadar döksün? Bekle bekle.
Bir dakika.
Daha mamayı kaba dökmedik. Buraya dökmedik.
Tamam dök.
Şimdi mamayı üstüne koyuyoruz. Ah.
Bir dakika dur ama. Ben şey yapamıyorum.
Kameraya gel.
Hı. Dök.
Zaten hepsi bu kadarmış. Şimdi döktük mü? Döktük.
Dök dök.
Şöyle üstüne bir güzel
Kapatıyor muyuz?
kapattık mı?
Kapattık.
Kapatmadık. Kapattık mı?
Evet.
Şimdi gel uygulamaya. Gel uygulamaya. Bir porsiyon besle. Besleye bas. Bak. Anne. Şimdi kameraya bas. Kameraya gel. Ha?
Geldi ama 7 gram seçtiğimiz için az geldi. Tamam. Yo. Bilmiyorum. Anlamadım. Besleme diyeceğiz. Tamam. Döküyor işte. Akıttı.
Şimdi ne kadar dökeceğiz?
Tabii 7 gram döktük.
Şimdi hepsini dolduralım. Hepsini dolduralım.
Yani hepsini doldurmayalım bence. Bayatlar.
Şunu dolduralım. Kabın birazdan şuru kadarını dolduralım. Aa, çok az veriyor ama.
Ama 35 gram dedik oğlum. Dur bir dakika onu ayarlarız. Saat başı 7 gram döktürürüz mesela ya da bilmiyorum kaç gram. Bir bunu bitirsin ayarlamasını yaparız.
Şimdi kedi geliyor.
Bakarız. Berlin de şaşırdı <laughs> bence şu anda.
Bunun su olanı da yok muydu? <laughs>
Su vermiyor. Su bozuluyor su koyunca bunun içine.
Hayır, bunun içinde değil. Su veren de yok muydu diyorum otomatik.
Yoktu. Sadece bir tane.
Otomatik kendini tuvalet temizlemesi yok muydu? Bunun yerine onu alsaydınız.
Hayır, su vereni vardı.
Bence otomatik tuvalet alsaydınız ya.
Tuvalet yoktu.
Hmm. Tamam.
Otomatik tuvalet temizleyici diye bir şey mi var?
Olsa mesela o daha iyi olurmuş bence. Çünkü o daha sıkıntılı. E tamam, peki ne yapıyoruz şu anda?
Aa,
Bu kadar mı? Var mı başka kurulumla alakalı söylemek istediğim bir şey?
var. Bak, beslemeniz tamamlandığında buradan gösterecek.
Tamamlandığında buradan gösterecek.
Veya geçmişte böyle bakın ne kadar yediğini gösteriyor.
Şimdi şöyle yapalım.
Gösteriyor.
Ses kaydı var.
Kaydı var.
Kedinin sesini kaydedebiliyorsunuz.
Sesini kaydedebiliyorsunuz.
Ama burada özelliklerden cihaz sesi var.
Burada özelliklerden var.
Hareket algılama var.
Algılama var.
Hareket algılama.
Hareket algılama.
Hareketimi algıladı.
Hareketini algıladı.
Gece modu var.
Gece modu var.
Otomatik yapalım gece modunu.
Otomatik yapalım gece modunu.
Gece modunu kapatalım.
Şu dökülenleri ben
Sonra fotoğraf veya video çekebiliyoruz kameradan.
Sonra fotoğraf veya video çekebiliyoruz kameradan.
Kedinin fotoğrafını veya mamanın fotoğrafını falan.
Kedinin fotoğrafını veya mamanın fotoğrafını falan.
Şöyle değiştirince yerine şöyle oluyor.
Şöyle değiştirince yerine şöyle oluyor.
Gördünüz mü? Gizli mod var. O zaman tamamen kapatıyoruz.
şuraya dökülmüş. Şunları alayım.
Kapanıyor bu. Şimdi açıldı.
Şimdi açıldı.
Sonra tema rengi var.
Sonra tema rengi var.
Koyu mod yapabiliyoruz.
Koyu mod yapabiliyoruz.
Açık mod yapabiliyoruz.
Mod yapabiliyoruz.
Sonra şurada video çekme var.
Sonra şurada video çekme var.
Merhaba kedi.
Merhaba. Bir de
Berlin.
Bakın şimdi.
Gel annem.
Buraya galeriye giriyorsunuz. Bakın burada bir video çıkıyor. Sonra
sonra
fotoğraf çekebiliyorsunuz.
fotoğraf çekebiliyorsunuz.
Burada yine galeride çıkıyor. Öyle düzenle var.
Öyle.
Burada diğer değiştirebiliyorsunuz. Görüşürüz.
Görüşürüz.